Merhabalar. Şimdi düşük ayak konuşacağız. Kanalımda da hem ameliyatı var, bir sebebinin ameliyatı var, hem hastamızın görüşü var. Düşük ayak çok geniş bir konu, çok zor bir konu. Önce düşük ayak ne, nedir bunu anlatalım. Düşük ayak parmaklarınızı, ayak parmaklarınızı ve bileğinizi kendinize doğru çekememeniz sonucunda oluşan, yürürken ayağınızı sürtme ile sonuçlanan bir durum. Çoğu zaman sinirsel bir kaynak vardır. Yani ya sinir sıkışmıştır ya sinir yaralanmıştır. Bu çarpmayla da olur. Bıçaklanma, ateşli silah yaralanması sonucu da olur. Nörolojik hastalıklarda, Parkinson gibi ya da beyin tümörü gibi öyle hastalıklarda da olabilir. Buz uygulaması ile bile yaralanabilir. Yani ben iki tane futbolcuda bunun olduğunu şahit oldum. Düşük ayak ameliyatını izlediğiniz kanaldaki videoda hastanın tamamen dizin yan tarafındaki tünelden geçerken peroneal sinirin sıkışması sonucu oluşan bir düşük ayak sendromu. Mucizevi bir şekilde çok güzel ameliyattan hemen sonra hastanın düşük ayağının ortadan kalktığını görüyorsunuz. Bu nasıl oluyor? Çünkü baskıyı ortadan kaldırıyoruz. Beyninizi bir jeneratör gibi düşünün, elektrik üreten. Vücudunuzun her yerine bu elektrik gidiyor. Neyle gidiyor? İlk önce beyinden sonra omurilikle gidiyor. Omurilikten sonra kollara dallar veriyor. Bacaklara giden bölümde de bel bölgesinden, lomber bölgesinden karın içinde bir lomber plexus dediğimiz yerde bir oluşuyor sinirler. Ana trafo gibi düşünebilirsiniz. Daha sonra kalçanın arkasından siyatik sinirle aşağı doğru gidiyor. Tam dizin yanından dönerken bir tünele giriyor. Tekrar orada bir dal veriyor ve ayağı ve parmaklarınızı kendinize çekecek olan kaslara elektrik getiriyor. İşte bu bir yerde bu elektrik kaçağı, kesintisi olduğu zaman fonksiyon yapamıyorlar ve düşük ayak oluşuyor. Tabii e, ameliyata karar vermeden önce düşük ayaklı hastada ameliyatı nereden yapacaksınız? Bu önemli. E M G'den yararlanıyoruz. Sinirin tam nerede hasarlı mı, sıkıştığı mı bu konu hakkında bize bilgi veriyor. Bazen M R'da çekiyoruz çünkü mesela dizin etrafındaki bir basit bir kist sinire bası yaparak da düşük ayağa sebep olabilir. Evet, şimdi ameliyat. Evet, şimdi yavaş yavaş sinirin kılıfını açıyorum. Burada dikkatli ve yavaş davranmamın sebebi sinire zarar vermemek. Bu gördüğünüz sinirin girdiği tünel burada, tam buralarda sıkışır ama daha yukarıdan açmaya başladık. Niye? Oralardan çünkü siniri serbestlemek daha kolay. Evet, burada tam sinirin altına giriyorum. Şimdi ayıklamaya başlayacağım altındaki dokunu ve dizin alt tarafındaki tünele kadar açacağım.
Evet, bunlar iple değil de bir lastikle çekiyoruz. Çünkü o da boğmasın diye, zedelenme, yaralanmaya neden olmayalım diye hassas davranıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi alttaki dokudan ayırıyorum. Eğer bir dalı varsa onu da mutlaka koruyoruz. Onları kesmiyor, kesmemeye çalışıyoruz. Bazen e, feda edebileceğimiz e, küçük ve feda ettiğimizde bir problem oluşturma ihtimali olmayan dalları feda edebiliyoruz ama sinir cerrahisinde olabildiğince yapmamaya çalışıyoruz bunu. Gördüğünüz gibi şurada küçük bir dalı var. Orada öne doğru bir küçük bir dal da veriyor. Ona da yine koruyoruz. Şimdi buradaki ismi sinirin common peroneal sinir, yani ana sinir. Burada aşağı inecek ve ikiye ayrılacak. En çok sıkıştığı yer bu bölge. Biz buradan başladık. Niye? Çünkü iyice buradan da gevşetmek istiyoruz. İyice serbestleştirmek istiyoruz siniri. Küçük açmak burada önemli değil. Önemli olan sinirin güzel serbestleştirilmesi. Buradaki tam böyle bir kanala giriyor gördüğünüz gibi. Burası neresi? Tam fibula başının olduğu yer. Şu bölgeden başladık. Tam fibula başı burası. Dizin arkasından öne doğru dönüyor. Tünel tam burada. Fibula başının yan tarafında. Tam boynu diyoruz. Kanalı da açıyoruz. Tam kemiğin üstündeyiz. Burası tüneli. Tam burada ikiye ayrılacak. Yüzeyel ve derin peroneal sinir olmak üzere. Buradaki zarları da iyice açıp, burada çünkü dallanmaya başlıyor. Oralarda da sıkışıklık oluşmasın diye. Yukarıdan tekrar proksimal taraftan tekrar iyice gevşetmelere devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi oldukça güzel bir şekilde gevşetme sağlandı. Derin dalını kontrol ettim. Yüzeyel dalını kontrol ediyorum. Tekrar kontrol ediyorum ki atladığımız bir sıkışma var mı yok mu? Evet. Kontrollerden sonra içimiz rahat bir şekilde kapatmaya geçiyoruz. Kanama kontrolünü mutlaka yapıyoruz ki orada bir kan birikintisi, hematom oluşup tekrar bir sıkışmaya yol açmasın. Turnikeyi açtırıyoruz bu arada. Kanamayı kontrol ediyoruz. Kanayan damarları buluyoruz. Koterle yakıyoruz. Kanama bitiyor. Ondan sonra da kapatmaya gidiyoruz. Burası dizin arkası. Hasta yan yatıyor gibi düşünün. Tam yan yatmıyor ama yan yatıyormuş gibi yastık var omuzunun altında. Bu videodan hemen sonra da hastanın düşük ayağı hızlı bir şekilde düzeldi.